Evet, başlıyoruz Meksika'da. Sergio Perez'in evinde beş kırmızı ışık sönüyor. Mükemmel bir start. İnanılmaz. İnanılmaz bir start ve sekizinciliğe çıktık. Şimdi yanımızda Raymond var. Oo, Raymond geldi. İçeri attı kendini. Raymond geçti ve şu an sekizinci. Şimdi bu S virajlar önemli. Raymond'a çok yakınız. Yusuf Kerem'le sıkıntı yaşadılar orada galiba. Tamam, sıkıntı yok. Yusuf Kerem pite girdi. Yusuf Kerem pite girdi. Pite girerken de mi sıkıntı yaşadı? Yanlış görmediysem. Çok uzun burası ya. Frenajı kaçırdık. Oo, ama olmaz.
Lewis, uh, it's hammer time.
Oo, Lewis Pureka'ymış. Evet, başladık. Şimdi Raymond'a tekrar yetişmem lazım. O da Black White'a yetişmeye çalışıyor. Haydi bastır. Black White'ı geçti. Şimdi bizim de geçmemiz lazım hemen. Orada neler oldu öyle? Şimdi Black White'da yetişiyoruz ve en hızlı turu aldık Meksika'da. Sergio Perez'in evinde. Uçuyoruz adeta. Uçuyoruz. Dördüncülüğü aldık. İllegal mi? Ya ama ayıp ya.
You've got to seize that position or we'll receive a penalty.
Ya sarı bayrak var da ne yapayım yani ya? Ne yapayım ya? Bu oyunun bu olayı çok kötü ya. Var ya. Tamam haklı ama bu sefer kural doğru arkadaşlar ama kural bence mantıklı değil. Ama bu sefer doğruydu yani sarı bayraklar vardı. Ve biz geçiş yaptık. Ama problem yok. Black White'ı tekrar geçeriz biz. Evet aynen bu şekilde.
Caution, virtual safety car's just been deployed.
Sanal güvenlik aracı geldi ama biz geçişimizi yaptık.
Okay, slow down, slow down.
Geçişimizi yaptık.
Negative.
V S C geldi. S C de değil.
Reduce your pace.
Ve şu an dördüncülüğü aldık. Güzel. Tam geçtik, V S C geldi. Süper oldu.
Green flag.
Tamam başladı. D T yemedik.
Okay, clear.
Haydi bastır şimdi. Farkı açtık. Güzel. D T yemiş pilot var arkada. Oo, Ersal spin atıyor. Hiç beklenmedik bir yerde. Ve onu geçip üçüncülüğü alıyoruz. Şimdi önümüzde Rango ve Rice var.
We're approaching the pit road.
Sergio Perez'in evinde Meksika'da. Üçüncü sektörde en hızlı attık, mor attık. Uçarak geliyoruz. Oo, Rice'da pite gir, biri, evet Rice pite girmiş. Şu an ikinciyiz. üç nokta altı var Rango ile, bakalım yetişebilecek miyiz? Bastırıyoruz Türk. Bu sefer bastırıyoruz. Çok kötü döndüm bu virajı ya. Burayı da öyle.
Okay, we can report an incident which has resulted in lots of loose debris on the track.
Yusuf Kerem Yıldız yarış dışı. Ve bu sefer
Safety car is being deployed. There's a new strategy available in
güvenlik aracı Mayländer çıktı.
Got that confirmed.
Bu ama işimize gelir. Box this lap.
Understood. Stopping this lap.
Evet hemen box arkadaşlar. Hemen medium'ları alıyoruz.
O Rango pite girmedi. Bence hata yaptı şu an. Biz de hemen girelim. Medium'ları takalım. Haydi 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 haydi. Bir tane Aston yüzde ama olsun demiş. Ah be Yusuf Kerem.
Perfect job on the turn in there, mate.
Ama güzel yarışlardı ya. Te- teşekkürler.
Nice stop time. We're happy with that one.
Geldiğin için de eline sağlık. Haydi bakalım, haydi bakalım. Beni yavaşlattı ya. İnanılır gibi değil ya. Çınar tam arkamda. İçeriği de aldı. Ama içeriği almasa bile geçecek gibi zaten.
Okay, you lost the position. Try to keep focused. Green flag.
Ama tekrardan yakalarız. Tekrardan yakalamasını biliriz. yüzde kırk beşlere indi. Enes Tur bizde arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Oo, spin atanlar oldu. Arkadan Uchiha Sasuke geldi. Meksika'da inanılmaz bir mücadele. İçeri attık kendimizi. Ve o ikinciliği aldık. Şimdi Çınar'ın arkasında ikinciyiz. Şimdi Çınar'dan kopmamamız lazım. Rango da Uchiha Sasuke'yi arkasında tutmayı başardı. Bu bizim için büyük avantaj. E R S'yi kapatalım. Komple E R S bitti. İnanılmaz bir Meksika yarışı. İnanılmaz. Mexico City'de neler oluyor? sıfır beş. Rango da sıfır altı arkamızda. Vites değiştirmedi. Çınar'dan kopmuyoruz. Bu gayet güzel. Bir uyarı aldık. Tamam, sıkıntı yok. Ya yapma bunu.
Get into that last
İki kere üst üste aldık uyarıyı. İnanılmaz ya.
Ya iki kere uyarı alınmaz ama ya. Bu da en çok üzüldüğüm cezalardan biri oldu maalesef.
D R S has been enabled. D R S is now enabled.
Of of, Rango ile bir saniye üstüne çıkarmışız farkı. Çınar'dan da kopmamaya çalışıyorum şu an. Bir kere şu D R S'i alırsam bir daha kopmam gibi. <clears throat> sıfır altı. Çınar açıldı orada. Bir cezada Çınar'a çıkar mı? Araç kendine gel. Neyse D R S aldık Allah'tan. İki D R S birden alıyorsunuz arkadaşlar burada.
Okay, the lead by thirty-two point seven seven.
O güzel oluyor. Eren'le iki saniye fark var. Haydi bastır şimdi. Hop. sıfır yedi. Tamam. Hata yaptık ama Çınar'la farkı açtırmadık. Güzel oldu. Haydi bastır. sıfır beş. Çınar geliyorum Çınar. Çok yakınız Çınar'a. sıfır beş. Burada D R S'le yaklaşıp diğer D R S düzünde geçebilir miyiz acaba? Aklımda deli sorular.
Yok, geçecek kadar yakın değiliz. D R S'inde kalalım Çınar'ın. Çok yakınız. Arkadan Eren de geliyor. Bu sefer daha yakın çıktık. Mükemmel bir overtake. Şimdi farkı açabilecek miyiz bakalım. Muhtemelen orada yavaşladı buradaki D R S'i alabilmek için. Ama planı tutacak mı göreceğiz. Güzel çıktık. sıfır altı farkı açtık neredeyse. Güzel çıktık. Şimdi burada geçilmezsek muazzam olur. bir nokta sekiz Eren arkamızda. Haydi devam. Çınar geliyor. İçeriye aldım. Geçti. Çok rahat geçti. Çınar orada mantıklı bir şey yapmış arkadaşlar. Hem orada D R S aldı hem burada D R S aldı. Çünkü e, Meksika'da D R S aralığı tek bir tane. Ama tekrardan yetişiriz Çınar'a. Problem yok. Zaten yetiştik de. Haydi bastır. sıfır sekiz. O iki D R S neredeyse bir saniye üstüne çıkarıyordu farkı ha. Dışarı açıldı. D R S'si bitmiş Çınar'ın. Beni geçerken hepsini kullandı anladığım kadarıyla. Şimdi bizde D R S yok ama işte öyle bir problem var. Eyvah eyvah. Aklım çıktı, aracı kaybediyorduk arkadaşlar. Aklım çıktı. Vallahi aklım çıktı. Eren de geldi arkadan. Eren'in de üç saniye cezası var.
Tamam, sıkıntı yok. Uyarıyı alalım. sıfır beş. Gidiyorduk.
That's just five laps of fuel remaining.
Şimdi geçmem lazım. Şimdi geçmem lazım Çınar'ı. D R S tekrar bizde. Muhteşem bir geçiş. Muhteşem bir geçiş. Eren'le de araya Çınar'ı koyduk. Haydi. sıfır altı fark. Güzel. Güzel. Haydi bastır. Burada kullanmayacağım. Ama fena geliyor. Fena geliyor. Kullanmam şart. Ya inanılmaz ya. Şimdi burada da D R S alacak.
Okay, focus.
Hayır o değil. Arkadan Eren de geliyor.
Stay on top.
Yine geçildik. İnanılmaz bir mücadele. İnanılmaz bir mücadele. Çınar da bir saniye ceza alsa daha güzel olacak da. sıfır altı. Eren de sıfır altı arkamızda. Yine açıldı.
Yine yakınız.
Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race in this.
Yine yakınız. D R S'te geliyoruz Çınar'a. Bir overtake daha.
Yeah, you've got enough
İnanılmaz bir mücadele. <laughs> Çok iyi, çok iyi zevk alıyorum şu an. İnanılmaz. Arkada Eren atak yaptı. Eren Çınar'a atak yaptı arkada. Bu bizim işimize yarar. bir nokta üçe kadar çıkarmışız Çınar'la farkı. Son turdayız artık. E R S, D R S ne varsa basıyoruz. bir nokta altı olmuş Çınar'la fark. Bende tabii D R S yok. Burada D R S çok önemli. üç saniye farkı çıkarabilirsek Çınar'la birinci bile olabiliriz. Oo, hata yaptım. Yapma bunu be. Oo, son tur yapılacak hata değil ya. Son tur yapılacak hata değil. Podyuma üçüncülüğe geriledik. Ah be. Oo, Çınar üç saniye ceza almış. Çınar üç saniye ceza almış. İnanılmaz. İnanılmaz bir mücadele. Buradan kazanan Eren olacak gibi ama. O Eren altı saniye ceza aldı. Eren altı saniye oldu cezası. İnanılmaz.
Caution, caution.
Yoksa yok artık.
The track is clear, green flag.
Bu hikayede kazanan K H Y. Kazandık. Kazandık. Win. Win. <laughs> İnanılmaz.
Yes yes! Of be! Allah'ım ne yarış! Ne yarış! Çınar ve Eren'le kapıştık. Ne yarış! <laughs> Of! Bir an dedim üçüncülüğe düştük son tur. Son tur birinciliğe çıktık. <laughs> İnanılmaz Çınar. Of of of. Of, çok harika bir yarış oldu. Aynen Eren, bir üç saniye daha yedin orada. Nerede yedi tam göremedim ama bir anda yanında altı yazdı. Acayip heyecanlandım. Bu da seni üçüncülüğe itti. Uf, inanılmaz yarıştı be. Çınar, Eren, ellerinize sağlık arkadaşlar. Tüm yarışanların ellerine sağlık. Son yarışta birinciliği alıyoruz. Birinciliği alıyoruz. İşte bu. İnanılmaz bir yarış. Çok zevkliydi gerçekten Rango. Aynen öyle vallahi. Herkesin ellerine sağlık arkadaşlar. Ve P biriz. P biriz. <laughs> İşte bu. Birinci Alpine, ikinci Mercedes, üçüncü Red Bull. İnanılmaz zevkliydi ya. Tüylerim diken diken arkadaşlar. Elim ayağım titriyor. Gerçekten müthiş bir yarıştı ve birinciliği aldık. Uf, inanılmazdı ya. Çınar, kaç kere biz birbirimizi geçtik ya. Bir sen geçiyorsun, bir ben geçiyoruz. Görüşürüz Hasan, kendine iyi bak. Arkadaşlar mükemmel bir yarıştı gerçekten. Yani yarışan herkesin ellerine sağlık. Race ile mü- muhteşem mücadele verdik. Arkalarda da muhteşem mücadele olmuş. on üçüncü başladığımız yarışı birinci bitiriyoruz. Çınar yedinci başladığı yarışı ikinci. Eren de son turda aldığı üç saniye cezayla üçüncü başladığı yarışı üçüncü bitiriyor. Dördüncü kalmışız ya. Çınar üçüncü olmuş. Eren ikinci. Raymond bir. İnanılmaz yarıştı. Eren neredeyse geçiyormuş. Raymond kaçıncı oldu acaba? Muhteşemdi ya. Şunun ekran görüntüsünü alalım. İnanılmaz bir... Abi seni geçseydim ikinci olacaktım. Lobide o yüzden biraz agresif oldum. Kusura bakma Çınar. Hiç problem yok ya. Hiç problem yok. Ya inanılmaz yarıştı. Yani agresiflik olunur tabii. Birbirimize spin attırmadık. Agresif oluruz. Problem yok. Ama izin vermedik. İnanılmazdı ya. İnanılmazdı. Evet arkadaşlar, bugünkü online lobby maceramızın da sonuna geldik. beş yarış yaptık. dördüncü olduk. Raymond birinci seksen dört puanla. Eren ikinci yetmiş beş puanla. Çınar üçüncü altmış dokuz puanla. Biz de dördüncü olduk elli üç puanla. Rango yirmi beş puanla beşinci kalmış. Tikilla'yı tanımıyorum. Aga Manyak on puanla yedinci. İset de on puanla sekizinci aynı puandalar. E, Demirhan dokuz puanla McLaren pilotu dokuzuncu olmuş. Hasan sekiz puan almış onuncu. Erol Asargın altı puanla on birinci. Yusuf Kerem Yıldız da altı puanla on ikinci olmuş. Kemal Yiğit de dört puan almayı başarmış. Reis iki puan almış. Black White, Elor, Not Race puan alamamışlar. Evet, muhteşem bir yarıştı arkadaşlar. Yani bu online lobi maceramızın, bu Twitch, Twitch, Twitch'te şu an canlı yayındayız bu arada arkadaşlar. Bu online lobi beş yarışlık maceramızda e, böyle sonuçlar oluştu. Ama Meksika yarışı muazzamdı. Yani Meksika'yı arada oynamak lazım. Bakın ne kadar güzel oluyor. Meksika'yı oynamak lazım. Muhteşemdi arkadaşlar. Herkesin ellerine sağlık. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.